Tamam.
Attım baba.
Helal baba. Baba ben yemek yiyorum, sen yenersin.
Kırık cam mı? Diğerine kırdılar oğlum bunlar.
Hmm.
Benim çıktığım yeri kırmadılar ki.
Cover bir.
Allah Allah.
Beş.
Al res. Baba sen o canını attın mı ya?
<laughs> Attım baba.
Ben bir şey demiyorum maç. Sen de o S P ne var mı şöyle?
Baba eyvallah. <laughs> Biter mi kanka?
Ben de hiç S P yoksa. Aldım mı alayım baba.
Aldım kanka koşarak.
Tamam öldü bu. Canım bir ama.
Bir kanka. Soktum giderek. Ya atıyorum sikerim. Onun sikeyim. Biri kes kanka önce. <laughs> Baba bunu da kesek o zaman la.
Ondan ne avradını.
Bana da geldi kanka, gördün mü?
Restledi la. Niye gidip atmadı?
Ha, S P'si yoktu herhalde. Vardı ki.
Olabilir.
Geliyor. Kanka iki çizik. Top iki çizik. Cover full. Baba enti.
Niye slash denemiyorsam salaklık bende zaten ki. Belli yani. Baksana dipten fena sekiyor. Oyun dışı I V C'si var.
Hmm.
Oy, ne kritik vurdum lan öyle.
Top bir, top bir.
Resteyim ama.
V bir deniyor. Lag'a bak kanka veletteki. Helal. Res var mı?
Var, resteyim baba.
Baba S P biter mi vuruyor falan? Koşarım işte kanka.
Harbi baba.
Baba sen aldın o zaman.
Ayıpsın. Alırız.
Baba eyvallah.
Baba eyvallah.
Okuyacağım. Bir yedi kanka. Geliyor kısadan.
Tamam köprü yok. Yapıştırdım duvara.
Bunu da kesek be kanka.
Gel baba.
Baba eyvallah. Bir de droplayayım kardeşime.
<laughs> Eyvallah baba.
Baba eyvallah. Baba birini kestik, diğerini kesmesek olur mu?
Olmaz, ayıp olurdu.
Olmaz işte kanka.
Diğerine ayıp olurdu işte bu.
Aynen. Baba adamları yemek yiyerek o zaman öpeyim. Su böreği yiyorum.
Baba afiyet olsun.
Baba eyvallah. Ben eleman pace'e vuruyordu. Ben şuradan bir koşayım ya.
Keserse atar.
Şans. Yavaş stunlıyor. O alır.
Tamam izle baba, ben tutacağım şimdi.
Baba hadi baba.
Stun attı geldi de geri. Oy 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 oy.
Ay. Ay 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 ay. Sakin ol. Peki gördün mü baba? Bir de fake attım.
Görmedim baba da.
Bak şöyle yaptım. Buraya geldim ya, böyle yaptım. Böyle geldim kanka.
Oy.
Baba işte herkes yapamaz kanka. Yanlış anlama da. Sen de kanka. Vurdum P S'yi. Öldü kanka.
Top bana geldi la baba.
Baba sıkıntı yok. Eleman üstlerine de ben vurdurur muyum kanka sana? Bak ben de slow verdim.
Ben aya... <laughs> Eyvallah baba.
Kardeşim. <laughs>
Ben ayağını yerden kestim, sen merak etme baba.
Eyvallah eyvallah. Baba ben bir tık yavaş kaldım.
Aldım aldım.
Baba ben öldüm ya. Helal.
Ben patlattım ya baba. Baba eyvallah.
Ha ben aşağı düştüm la. Ha o da düştü. Top da düştü. Vurdum en son düşmeden de. O da düşmüş.
Ya. Baba bir kaldı var ya.
Baba o nasıl ölmedi? Sabahtan beri onunla sen aşağıda savaşmıyor musun baba?
<laughs> Tam bir kaldı.
Sıkıntı yok baba ya.
Baba aldım ben o zaman C S ile. Ya lagını sikeyim.
Ölme baba da.
Pardon pardon. Aha.
Aha.
Salaklar. <laughs>
Niye böyle şey yapıyorlar?
Diğeri yaptı kanka, videodasın ya, trik atmanı istiyorlar herhalde. Kardeşim o zaman patlattı mı bir triyi?
Yok baba ya. Ha.
Attım tekini.
Yok baba biz de onları atma. Kayıp olur la.
Oğlum bu ne? Bir tane stun attı dostlar. Baba eyvallah.
Baba eyvallah. Baksana T D falan neyse. Bitirek o zaman ya.
Bitirek kanka.
Baksana baba dipten falan sekiyor. <laughs> Bu banlanır ha bunu reportlasan.
Baba harbi kaydım kanka, eleman yiyorsa alsın. Kritik yedi kanka. Baba full eleman altmış dört. Hayırdır kanka, illa ciddi mi aldık, ben anlamadım ki. Baba bu da mid. İki çizik kanka. Eyvallah. Konuşma.
Baba bu adam sadece ban değil. Chat ban da yer bu gidişte. <laughs>
Harbi kanka. <laughs> Kardeşime sokturmadım kanka.
Attım attım.
Gel.
Eyvallah baba.
Baba eyvallah.
Baba eyvallah.
Ölüm doğusu baba.
G G.